Şu aragaz saçmalığına bir son verin artık rica ediyorum. Ha bu zaten motor için iyi bir şey değil, haberiniz olsun. Çocuklar için ekstra kötü bir şey. Nedenini hemen söyleyeyim. Bugün ışıklarda durdum, karşı caddeden abi abla aragaz diye diye az kalsın bir çocuk gidiyordu. Araba çarpıyordu çocuğa az kalsın. Neye özendirdiğinizin farkına varın. Ha ebeveynler de ayrı dikkat etsin. Çocuklar o kadar meyilli ki motora binmeye. Hadi gel motora bin dese gidecek. Ebeveynler uyarın evlatlarınızı. Uyarın evlatlarınızı. Kötü niyetli olabilir o motorcu. Anlatabildim mi bilmiyorum. Ha sırf izlenebilmek için o çocukları piyon haline getirmeyin. O çocukcağızlar da bir şey zannediyor bu olayı. Yapmayın bunu. Ha diyecekler ki şimdi sen o çocuklar üzerinden prim yapmıyor musun? Ne münasebet. Bunu diyecek yarım akıllılara sesleniyorum. İlla ki o yarım akıllılar, o çeyrek minnak akıllılar çıkacak aramızdan. Ha size sesleniyorum. Hayır geri zekalı, geri tire zekalı, geri geri zekalı. O çocuğun zarar görmediğini fark ettikten sonra üzüntüm öfkeye dönüştü. Geri zekalı. Geri zekalı.